Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje C P I Token projesi. Projenin sayfasına girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve de alışveriş sizin işiniz, ödeme bizim işimiz diye bir sloganla bizi karşılıyorlar. Hemen alt kısmında da arkadaşlar Web üçe dayalı olarak bir grup mühendis ve ekonomist tarafından başlatılan e, sermaye finansmanını, yatırım, işletme ve e, tüketici finansmanı için merkezi olmayan bir e, küresel araç sunuyoruz diye bize bilgilendirmelerini de yapmışlar arkadaşlar. Uygulama başlatılıyor kısmından da birazdan inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar sitede gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği de mevcut. E, burada diğer İngilizce ve diğer dillerde mevcut tabi. Launch App sağ üst kısımda da gördüğünüz gibi app'leri de mobil e, cihazınızdan erişiminiz için e, mevcut arkadaşlar. Biraz daha aşağı geldiğimizde neden C P I token tercih etmelisiniz? Bize bunları açıklıyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar Gate nokta i o ile beraber bir ortaklık içerisindeler şu anda C P I token. Bunu da belirteyim. Yani gerçekten güzel bir proje. Siz de gidip kendiniz inceleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını da incelemenizi sizlere öneririm. E, videonun açıklama kısmını da koyacağım. Birazdan biz de inceleyeceğiz. E, neden C P I token kısmına gelecek olursak da e, tüketici sermaye piyasasını ve yeni sermaye kaynaklarını keşfetmek için en iyi seçenek olduğunu bizlere sunuyorlar, gösteriyorlar. E, burada yeni sermaye, sermaye kaynaklarını da görüntüleyebiliyoruz. Mevcut konsept, yeni konsept, gene, e, geleneksel farkındalık olsun. Döviz piyasası, entelektüel sermaye kaynakları ve tüketici sermayesi olarak burada da e, yer alıyor arkadaşlar. Biraz daha aşağı geldiğimizde e, yeni sermaye te- e, teorisinin ne olduğunu bizlere açıklamışlar. E, sermaye, parasal e, sermaye ve entelektüel sermayenin e, çeşitli olmasının özelliklerinden bahsediliyor. Burada e, teşvik edici tüketim anahtarlarından da açıklama yapılıyorlar ve bir ekonomistin e, ekonomistten alıntı da yapılmış aynı zamanda arkadaşlar. Aşağı kısımda da e, misyonlarını e, yani tüketimi teşvik etmeye değer yaratır ve toplumsal gelişmeye katkı sağlar diye misyonlarını da bizlere belirtmişler. E, görüş kısmında ise insanların hayallerini ve arzularını gerçekleştirmenin yardımcı olmak e, diye bir açıklama yapılmış. Değerler kısmında ise kullanıcılar için değer yaratmak, doğruluk ve pratik dürüstlük ve iyimserlik, yenilikçilik ve adanmışlığı bizler için bir arada toplamışlar. Tüfe nasıl çalışır? Burada çalışma prensiplerini ve iş modellerini gayet güzel bir şablonla bizlere açıklıyorlar arkadaşlar.
TÜFE'nin çalışma sistemi ise e, TÜFE modeli borç alanlarının, satıcılarının ve e, finans kurumlarının günlük sermaye fonlamasını sağlayan e, bir platformda bir araya geldiği işbirlikçi yaklaşım teşviği ettiğini e, açıklıyor. Burada tüketici, banka finans şirketi, tüccar ve C P I'nin burada ne gibi bir e, senaryoda yer aldığını gayet güzel bir şablonla bize e, gördüğünüz gibi gösteriyorlar. yüzde yirmi, yüzde yüz sermaye karşılığında gördüğünüz gibi tüketiciye C P I ekosistemine katkıda bulunan ve genişletin diyor. E, burada satın al, kaydet, akış kısmında e, güzel bir e, sistem kurulmuş arkadaşlar. Tüccarlar, tüketiciler ve banka finans şirketleri arasında C P I token'ı. İş modeli analizine bakacak olursak da e, tüketiciler için, tüccarlar için ve diğer temsilciler için hepsini ayrı ayrı başlıklar altında yer verilmiş. E, yatırım, ticari gelişim, gayrimenkul, e, ulaşım, tüketim gibi çeşitli amaçlara fon arayan kişiler platforma ücretsiz olarak erişebilirler. Aynı zamanda C P I e, yedek fon aracılığıyla platformdaki kullanıcı ha-, e, harcamalarının yüzde yüzünü karşılayacaktır demişler tüketici için. Ve tüccar olarak yer almak isteyen diğer arkadaşlar da buradan gelip daha detaylı inceleyebilirler. Biraz daha aşağı geldiğimizde ise TÜFE yenilik döngü ticaret modelinden hala bahsediliyor bu kısımda. Fakat daha detaylı şekilde ve e, <clears throat> oranlarla beraber veriliyor bizlere arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, tüketici platformdaki satın alma maliyetlerinin yüzde yüzünü geri alıyor ve azalan bakiyeye göre günlük yüzde sıfır nokta sıfır beş e, geri ödeme alıyor. Tüccarlarsa azalan bakiyeye göre günlük yüzde sıfır nokta sıfır beş olmak üzere katkıda bulunan maliyetin yüzde yüzünü geri almakta. E, yatırımcılar da ilk yatırımının yüzde yedi nokta yirmi beş ile çarpımı esas alınarak günlük sıfır nokta sıfır beş oranında kar elde edecektir diyor. Yani yatırımınızın yedi nokta yirmi beş ile çarpımı sonrasında yap, e, bu kar elde ediyorsunuz. Böyle bir model e, sunmuşlar. Ekonomik model TÜFE jetonunun hakkında bilgilendirmeler var arkadaşlar. Onları da hemen inceleyelim. Sağ tarafta da gerçekten e, blockchain akıllı sözleşmeleriyle C P I token'ın ne kadar e, ticaret anlamında e, işe yarar bir konumda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar burada. E, yeniden tüketiyorsunuz ve tekrar aynı döngüden geçiyor arkadaşlar. İş modeli gayet güzel ve istediğinizde de burada geri çekilmeyi de e, sağlayabiliyorsunuz. Yani burada C P I token'ını e, alan insanların e, ne gibi avantajlar elde ettiğini ve bu alımların neye dönüştüğünü çok güzel e, bizlere göstermişler. Diğer projelerde olmadığı şekilde açık bir şekilde bizleri bilgilendiriyorlar. E, burada olumlu geri bildirim döngüleri ve gelir üretimi hakkında da kısaca bilgi verilmiş arkadaşlar. E, destekçiler ve ortaklar kısmında da burada gördüğünüz gibi Gate nokta i o ile olan çalışmaları ve diğer çalışmaları da görünüyor arkadaşlar. Burada destekçiler ve ortakları da yer alıyor. Ha, hakkında kısmına gelecek olursak da TÜFE grubunun burada C P I ekibi token'ın kıtlığını daha da arttırmak için C P I ekosistemini genişletmeye ve e, C P I faydasını optimize etmeye odaklanacak şirket e, ve Hong Kong Micro Cloud Blockchain teknolojinin limitinde bulunuyor diyor.
Kuruluş belgeseli de var arkadaşlar aynı zamanda. Siz de gelip inceleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi resimleri de var. Logoları yer alıyor. Çalışanların üzerindeki kıyafetlerde de gördüğünüz gibi gayet büyük bir kuruluş. Yani Gate nokta i o ile de çalıştıklarına göre siz de buradan anlayabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram ve X'i de açacağız. Zaten geçtiğimiz haftalarda Twitter X'e, <clears throat> X olarak değişti ismi. X hesapları da var. Onları da sizlere şöyle göstereyim. C P I token burada global olarak gördüğünüz gibi Twitter hesapları mevcut arkadaşlar. E, airdrop airdropların hakkında bir bilgilendirme var. Ağustos'un sekizi yirmi ikisi aralığında. Gördüğünüz gibi siz de gelip Twitter'dan bunu da inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda e, <clears throat> bu tarih aralıklarında video yayınlandığında siz de yetişebiliyor olacaksınız aynı zamanda. E, Twitter'dan da gelip takibi alabilirsiniz ve airdrop'u da katılıp siz de şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet büyük ve güzel bir airdrop gerçekleştiriyorlar. Burada da gördüğünüz gibi Telegram grupları var arkadaşlar. E, hem Telegram hem de Twitter grupları videonun açıklama kısmından e, siz de kolayca ulaşabilirsiniz. Linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Sitenin linki de açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan gelip siz de takibi alabilirsiniz. E, aynı sosyal medya hesaplarında. Proje hakkında daha detaylı bilgiye erişmek isteyen arkadaşlar için de sağ üst kısımda gördüğünüz gibi doküman kısmı var arkadaşlar. Burada çeşitli sorularınızı cevap da bulabilirsiniz. E, aynı zamanda karşılama yapmışlar ve her şeyin daha detaylı şekilde açıklaması da var arkadaşlar. Sorularınızda aklınızdaki soruları da cevaplayan e, sorular, örnek sorular da var, sıkça sorulan sorular. C P I D A P'in e, burada ne olduğunu bizlere açıklıyorlar ve burada çalışma şekillerini prototip olarak burada sizlere hem gösterip e, ve modellerini şekiller yardımıyla gayet güzel bir şekilde e, bizlere anlatıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada welcome kısmından sonrasını sol taraftan kendiniz yönetebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını onlar da buraya yer vermişler. Şimdi gelelim Launch App kısmından son olarak uygulamalarını da inceleyelim arkadaşlar şu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi welcome diye bizi karşılıyorlar ve de sağ üst kısımdan siz de cüzdanınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Wallet Connected dedikten sonra Q R kodu okutarak siz de cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Burada alışveriş işiniz mi, ödeme işimiz diyorlar ve burada ödeme aracılığı olarak sizlere çok iyi fırsatlar sağlıyorlar ve tüketici tüccarı birbirine bağlıyorlar arkadaşlar. Burada C P I token'la alışverişinizi de gerçekleştirebiliyorsunuz aynı zamanda. Ana sayfadaki e, sloganı buraya da yerleştirmişler ve burada bir e, agent var. Agent'a tıklayıp siz de gelip bakabilirsiniz. Şimdi şöyle sırayla gidelim. Bunları tabi e, erişmek için cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Market kısmı var burada da gördüğünüz gibi.
Buradan da tüccar kısmından da arkadaşlar bir tüccar olun, müşterilerin değerli para harcamasına izin verir ve tüketim müdürlerinin yüzde yüzünü geri alın diyor. E, satıcı tüketiciler için sipariş başlatır. Tüketici miktarının yüzde on altısı, tüketim bonusu yüzde yüz veya yüzde yüzü satıcıya dağıtacak olan e, satıcı tarafından verilen siparişin yüzde on altısı olarak yer alır diyor. Burada kentini, adresini yazıp bilgi talep formunu doldurarak siz de arkadaşlar e, başvuru yapabiliyorsunuz, ödeme uygulayabiliyorsunuz. Temsilcileri var burada. Cüzdanım kısmına gelerek de tabii cüzdanınızı bağladıktan sonra işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ayarlar kısmında ortaklık programı, ödenek programı, belgeler, başlangıç kılavuzu şeklinde bizlere zaten e, belirli baş şeyleri açıklıyorlar. Burada da C P I'ın gördüğünüz gibi bir şablonunu görüyoruz arkadaşlar. E, market e, elçisi ayrıcalıklarını görüyoruz ve koşulları geçerlidir diyor. Seviye iki, C iki ve üzeri diyor. E, zorunlu olan elli metrekare ve üzeri alan diyor. Kaynaklar, insan kaynakları gereksinimleri ve burada diğer sponsorluk oranları bizlere verilmiş. Ödenek oranları olarak sponsorluk yönetmeliği seviye birde on bin dolar, otuz bin, elli bin ve seviye dörtte de yüz bin dolar olarak katlanıyor. Sözleşme tutarı ve sponsorluk oranı da yüzde beş olarak artıyor arkadaşlar. Örnek bir modeli bizlere açıklamışlar. Burada nasıl olduğunu ilk ayda A ortağının ay başında yüz bin U hedefini gerçekleştirmesi durumunda diyor. E, anında fayda puanları şu şekilde hesaplanacaktır diyor ve burada bize çarpanların nasıl işlem yapıldığını gösteriyor. Ay ortasında üç yüz bin U hedef tamamlarsanız da diyor fark hemen telafi edilecektir. Sözleşme tutarında da e, buradaki çarpan gördüğünüz gibi e, değişiyor. Not olarak da başlıkları bir önceki ayki satışlarınıza göre değerlendirilecektir. Dağıtım yöntemiyle de ödenek tutarının yüzde yüzü ay başında U S D C cinsinden ödenecektir diye ay başında e, yani gerçekleştirileceğini ödemelerinde bizlere buradan ödenek programı kısmından inceleyebilirsiniz arkadaşlar siz de. E, belgeler kısmında gördüğünüz gibi tıklayarak tekrar size gösterdiğim doküman kısmına geliyorsunuz ve C P I D E P kısmını inceleyebiliyorsunuz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.